Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu Handeercel arkadaşı bugün kim doğmuş seni çok seviyorum gülsün diyerek arkadaşın doğum gününü storiesinde böyle kutladı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. İyi seyirler diliyorum hepinize.